Sevgili izleyiciler, hırsızların tatilde olduğunuzu anlamasını istemiyorsanız bu yöntemleri mutlaka uygulayın. Tatilde güvenlik ışıkları açık bırakmaktan daha fazlası. Polis hırsızların dikkatini çeken ayrıntıları ortaya çıkardı. Günlerce, hatta haftalarca terk edilmiş bir ev hırsızlar için gerçek bir davetiye ne de olsa. Artık seçilen mülkü huzur içinde keşfetmek, en iyi giriş noktalarını bulmak ve ardından mülkü yavaş yavaş soymak için yeterli zamanları var. Birçok kişiye korku senaryosu gibi gelen bu durum aslında nadir yaşanmıyor. Bu nedenle seyahat eden herkes suçlulara davetiye çıkarmamak için birkaç şeyi önceden düşünmeli. Eyalet ve federal polisi, suç önleme kuruluşlarından uzmanlar bunların neler olduğunu açıkladı. Hırsızlar sizin tatilde olduğunuzu nasıl anlar? Bununla başlayalım. Baş suç komiseri tatilcilerin yaptığı en büyük hatanın güvenlik konusunda bilinçli olmamaları olduğunu söyledi. Bu da posta kutusunun boşaltıldığından, çiçeklerin ve bahçenin sulandığından emin olmadıkları anlamına geliyor. Çünkü taşmış bir posta kutusu ve bahçede ya da pencere kenarında kurumuş çiçekler ev sahiplerinin evde olmadıklarını gösteriyor hırsızlar için. Aynı durum perdelerin tüm gün çekili olması ve panjurların gece gündüz indirilmesi halinde de geçerli. Elbette komşuların çiçeklerle ve posta kutusuyla ilgilenmesi ve sabahları perdeleri açması veya panjurları kaldırması ya da akşamları tekrar kapatması ideal olanı. Bu mümkün değilse eğer panjurlar için bir zamanlayıcı ve bitkiler için otomatik bir sulama sistemi de yardımcı olabilir. Eğer zamanlayıcı takmak mümkün değilse polis panjurların tamamen açık bırakılmasını öneriyor. İdeal olarak bunu birkaç hafta öncesinden yapmaya başlamalısınız. Suçluların bunu fark etme olasılığı panjurların aniden birkaç gün boyunca açık bırakılmasına göre daha düşük. Ayrıca taşma ihtimali olan posta kutuları için de bir çözüm var. Postanenin depolama hizmeti. Başka bir yöntem de posta kutunuza lütfen reklam yapmayın etiketi yapıştırın ve gazeteyi de iptal edin. Böylece bu öğeler posta kutusunu tıkamaz. Uzmanlar ayrıca seyahatin sosyal ağlarda veya gelen e-postalar için ofis dışı bildirimiyle duyul-, duyurulmamasını da tavsiye ediyor. Ayrıca herkesin görebileceği bir WhatsApp durumu yayınlamaktan da kaçınmalısınız. Sizin ne gibi yöntemleriniz var? Videonun altına yazarak bizlerle ve diğer izleyicilerimizle paylaşabilirsiniz.